Topu kornere uzaklaştırdı. Sağ kanattan köşe vuruşu kullanacağız şimdi.
Ferdi'nin ikinci pası bu. Ama isabetleri arttıralım. Haydi gol gelsin be. 25.
Rossi köşe vuruşunu kullanıyor. 25. dakikadayız maçta. Rossi yaptı ortasını yakın direğe doğru. Ceza sahası içinde karambol.
Vur!
Bir vuruş kaleci Buşan, ikinci pozisyon.
Kaleci! Vur artık!
Bir karambol daha yine Buşan'da kaldı.
Allah'ım!
Orada bir dokunuş Gustavo Henrique'den kale alanı içerisinde yakın mesafede ama kaleci Buşan'da kaldı top.
Abi bu nasıl kaçar ya? Ha, dönen top için diyorum.
Evet.
Kaleciden dönen topu nasıl atamadı kale alanında? Baskı var. Top bizde kalsın. Bravo Alioski. 25 dakika geçti. Maçtaki en net pozisyonu bulduk. İki tane Ferdi'nin sağdan getirdiği top vardı. Ortaya çevir top vardı ama bu en net pozisyonumuzdu. Buşan kalkamıyor.
Uzun pas düşüncesi kısa kaldı şimdi.
Sakaldı.
Crespo, Crespo'dan King'e. King yayın üstünde.
King yapma.
King topu ayağından biraz açtı. Alioski ile devam ediyor.
Alioski vur.
Alioski vurdu. Kaleci Buşan kornere çeldi.
Korner ya.
Ceza sahasının önünde Alioski sol çaprazdan şutu.
Bravo bravo. Gelecek. Geliyor.
Direkt dibinde kaleci Buşan topu kornere çeliyor.
Serhan şu topu daha iyi kullanabilirdik ya.
Evet.
King tek top oynasa.
King topu ayağından biraz açmıştı. Alioski ceza sahasına girer girmez sol çaprazdan şutunda. Direkt dibine kaleci Buşan topu kornere çeldi. Atak yönüne göre sol kanattan köşe vuruşunu kullanıyoruz şimdi.
Gelecek.
Köşe vuruşunu kullanıyoruz şimdi sol kanattan Rossi yine topun gerisinde. Diego Rossi yaptı ortayı, kale alanına doğru bir kafa gol!
Gol! Gol be!
Bir kafa top ağlara gitti, gol Gustavo Henrique.
Gustavo Henrique!
Gustavo Henrique yakın direğe doğru yaptı koşuyu.
Geliyor dedim. Geliyor.
Vurdu kafayı. 1-0 öndeyiz Dinamo Kiev karşısında. Bravo Gustavo Henrique.
Sinyaller geldi. Golün kendisi de geldi. 35. dakika. Gerçekten çok istedik. Hırs, baskı, mücadele hepsi var. Gol eksikti, o da geldi. Bu iş sahada faul yapmaya çıkmakla olmuyor. Top oynayacaksın. Topu oynayan, iyi oynayan, isteyen kazanacak abi bu. Ama bu gol başlangıç Serhan. Bu gol başlangıç.
Rossi'den kale alanına doğru falsolu harika bir orta. Yakın direğe doğru koşuyu yaptı. Kafa vuruşunda topu uzak kale direğinin hemen yanından ağlara gönderiyor Gustavo Henrique. 1-0 öndeyiz Dinamo Kiev karşısında.
Bravo sana be. Müthiş bir kafa golü.
Bravo Gustavo Henrique. Onun da ilk golü çubuklu formamızda.
Çok iyi yükseldi. Hayırlı olsun. Devamı gelsin. Son haftalarda gerçekten yükselen bir çıkışı var. İlk geldiğinde, ilk maçlarda henüz temposu düşükken o da çok sert eleştirilere maruz kaldı ama son 2-3 maçtır sağ stoperde gerçekten çok iyi bir hava yakaladı, iyi bir çizgi yakaladı, üstüne koyuyor. Tribünlerle bütünleşti. Bu bir oyuncunun tribünlere artık beni bağrınıza basın golüdür bence. Gitti tribünlerle kucaklaştı, golü kutladı ve bundan sonra maçın hikayesi, maçın başından beri söylediğim gibi bambaşka bir yöne evrilecek ve Ya yalnız yani taraftarın coşkusu takımı inanılmaz itiyor.
Evet.
Yani dediğim gibi maçtan önce Serhan, yani biz çıksak şu anda o gaz, o motivasyonla topu yeriz yani.
Tabii.
Bizim oyuncularımız da aynısını yapıyorlar zaten. Hiç döndürmüyoruz. Hiç topla alanımıza gelmelerine izin vermiyoruz. Dakika 40. 40'a girdik. Ferdi yine uzun taç. Ferdi'nin uzun taçı. Ceza sahası. Sekti arkaya. Ceza sahası dışına açıldı. Crespo sol tarafa nefis bir top attı kafayla. Ferdi yap ortanı.
Haydi Ferdi iyi orta.
Kesti Ferdi. Sekti. King vurdu. Kale alanında kaleci de kaldı bu şu an.
Yine Gustavo.
Yine mi Gustavo?
Gustavo, Gustavo. King'den önce o çıktı topa.
Ya orada ne işin var? Taç için geldi.
Evet.
Taç için geldi. Her yerde Gustavo Henrique var. Kaleye dördüncü şut girişimi. Bir maçta bir stoperin kaleye 4 tane şutu var. Biri gol oldu. Diğerlerini kaleci kurtardı ama hani oralarda bulunması ve bu vuruşları yapması çok değerli gerçekten. Ferdi'den de bu kez iyi bir orta gelmiş. Gustavo Henrique King'in arkasında sıçradı vurdu. Pedro tamamlamak için gitti aslında ama kaleci Buşan daha çabuk davrandı. Çok pozisyonumuz var. Çok iyi bir havamız var takım içinde ve bu 40 dakikalık bölüme bir gol sığdırdık. Kafayla karşıladılar topu orta alanda ve şimdi sol kanatta bir boşluk arıyorlar. Kabaev topu aldı. Kabaev derin oynamak istedi. Oyunu az önce bu arada bu yaz Bulaski'ye soldan getirdi, ortaya çevirdi. Gelişine bir vuruş. Altay.
Ah.
Ah Altay. İlk şut.
Sigankov.
İlk şut. Yani hiç beklemediğimiz bir anda kaleyi buldu. İlk şutları, kaleyi tutan ilk şutları Altay'ın teması var. Ya bu temas golü önledi diye bir an düşündüm ama top yine de ağlara gitti. Ve Dinamo Kiev 1-1'i buldu değerli izleyenler. Herhangi bir şekilde hücum organizasyonu gerçekleştiremedikleri maçta Altay'ın müdahalesiyle top ağlara maalesef gidiyor. Müdahalesine rağmen diyelim.
Dinamo Kiev takımı. Kedziora taç atışını kullanıyor. Burada şimdi sekti top ceza sahası içi.
Kısa kaldı.
Yine açtık topu ayağımızdan, ardından savunma topu Sirota ile taca gönderdim. Bir kez daha yükleniyoruz şimdi. Mert Hakan kendi ekseni etrafında döndü. İki oyuncu var karşısında. Mert Hakan sol köşe gönderinin hemen önünde. Mert Hakan'ın pası Lincoln. Hadi yap ortayı. Lincoln arka direğe yaptı ortayı. Bir kafa. Top üst ağlarda kaldı. Batshuayi koşuyu yapmıştı. Valencia'nın kafa vuruşunda top üst ağlarda kalıyor.
Deneyeceğiz bakalım. Baskıyı arttırmamız lazım. Yine Ferdi uzun taç için <clears throat> hazır.
Haydi Ferdi, haydi Ferdi.
Haydi şu taçlardan birinden sonuç alalım. Haydi Ferdi uzun taç için gerildi yine. Ferdi gönderdi ceza sahasına, arkaya sekti. Vur şuna!
Vurursun ona.
Vur!
Vursa gol!
Gol! Gol be!
Gol! Batshuayi! Michy Batshuayi!
Michy Batshuayi!
Arka direkte Batshuayi!
Gol!
Astı tavana topu Batshuayi. Bravo Batshuayi!
Taçtan, taçtan geldi gol. Sonunda geldi gol. Çok istedik bu golü be.
Mükemmelsin.
Kadıköy yıkılıyor. Kadıköy yıkılıyor Michy Batshuayi. Öyle bir gol ki bu. Gerçekten 3 puandan daha fazlası.
Bravo Batshuayi, bravo Batshuayi.
İnanılmaz.
Ferdi.
İnanılmaz.
Arka direğe Ferdi harika kullandı yine taç atışını. Arka direkte Michy Batshuayi.
Of ya, çok istedik bu golü ya. Gerçekten çok istedik. Bu gole çok ihtiyacımız vardı. Michy Batshuayi tribünlerle bütünleşiyor. Ya bu taçlardan çok iyi kullandık bu taçları. Birinden gol çıksın ama öyle bir taçtan gol geldi ki arkaya aşıran, ardından Batshuayi tavan asmış topu.
Mükemmel.
Bomboş kalmış, unutturmuş kendini. Michy Batshuayi ilk maçında girdi oyuna, attı golü. Gustavo Henrique.
Çok iyi kapatıyor yalnız ayağını. Harika da bir vuruş Batshuayi'den.
Çıkmaz bu top.
Yok ya o mesafeden.
Çıkmaz. Çıkmaz bu top. Ne vuruş be, ne vuruş. Ama ilk geldiğinde demedik mi? Çok gol atacak bu sene.
Evet.
Çok gol atacak bu sene.
Bravo Batshuayi.
İşte iyi golcü geldi. İlk maçında girdi, attı golünü. Serhat.
Bravo Batshuayi, bravo Batshuayi.
Mükemmel, mükemmel. Gerçekten yani şu maçın daha var bitimine ama bu 3 puana çok ihtiyacımız var. Çok istiyoruz gerçekten Dinamo Kiev karşısında galibiyeti. Uzun top. Uzun top, dikkat. Ferdi dikkatli top. Aman aman, bravo Gustavo Henrique.
Bravo Gustavo Henrique.
Gustavo Henrique. Tut yüzünü, tut. At kendini yere.
Bravo, at kendini yere, belki tedavi istersin Kabayev.
At kendini yere. Kabayev.